Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şiş işi tekniğinin tığ ile yapılışını göstereceğim. Normal sık iğne tekniğidir. Sadece tek farkı şu araya değil de şu iki kanat arasına batmamızdır. Bu şekilde motif çıkacak. Şimdi yapalım. Normal sık iğne ile başlıyoruz. Nerede başlarsanız başlayın. İsterseniz e, zincir çekin, elbise yapın. Onun üzerine sık iğne yapacaksınız. Daha sonra ikinci sırada e, bu şekilde öreceksiniz ve motif kendiliğinden çıkacak. Şöyle iki kanat arasına batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Ve motifimiz ortaya çıkıyor bu şekilde. Biraz eliniz hafif olsun. Yoksa batmakta zorluk çekersiniz. Bu şekilde. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.